Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Ya siz böyle çok ısrar edince ne yapayım, ben de geldim. Ya <laughs> aslında çok fazla işim vardı da.
Ne işiniz vardı?
İşte ne bileyim, böyle fake hesaptan millete kötü yorum falan atacaktım. Sınıfımdaki arkadaşlarımı zorbalayacaktım üniversitedeki. Özellikle biliyorsunuz ki ben hiç olamadım. Ama benim lise arkadaşlarım hepsi çok başarılı oldukları için gidip onları biraz zorbalayacak. Ya bilmiyorum, insanlara huzursuzluk vermek benim hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor yani.
Kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Ben 15 yaşındayım. İsmim Su. Ben genelde üçlü kız arkadaş grubumla takılıyorum. Ama erkek arkadaşlarımla daha iyi anlaşıyorum. Çünkü onlar, yani kız arkadaş grubum çok fazla drama queenler. Yani ben o kadar dramaya gelemiyorum. Erkekler biraz daha böyle kafa. <laughs> Ben 19 yaşındayım. En büyük hobim erkek arkadaşlarımla birlikte basketbola gitmek. Ama ben basketbol hani oynamıyorum demeyeyim de ben basketbol oynarken çok yoruluyorum. O yüzden onlar basketbol oynarken ben sahanın ortasında durup onlara böyle bakıyorum ve onlara ablalık yapıyorum diyelim. Çünkü biz onlarla kardeş gibiyiz. <laughs>
Mehmet'le aranda bir şey olduğu doğru mu?
Öyle bir şey yok. Ya, insana iftira atmayın ya. İnsana iftira atma. Benim ismim Sudenaz. Ben 23 yaşındayım. Üniversitesinde %50 burslu okuyorum psikoloji.
Bir şey ister misiniz?
Sadece sizden küçük bir isteğim olacak. Biliyorsunuz ben çikolatalı süt içmeyi çok seviyorum. O yüzden bana çikolatalı süt verebilir misiniz? Ya bakın arkadaşlar, konu çikolatalı süt değil, tamam mı? Yani hani herkesin bir hobisi, bir sevdiği bir şey olur, aşık olduğu bir şey. Ben de çikolatalı süt seviyorum. Çünkü ben yani daha çok tatlı ve küçük olduğum için çikolatalı süt seviyorum. Tamam, başlayalım o zaman. <laughs> Yalnız kız kıza mı olacağız böyle? Erkek yok mu? Okey, tamam, sıkıntı değil. En azından videoyu erkekler falan izler. Öncelikle ben hiçbir zaman tatlı olduğumu iddia etmedim. Bana tatlı olduğumu söyleyen benim yakın arkadaşlarım. Lütfen bana böyle şeyler söylemeyin çünkü ben çok üzülüyorum. <laughs> Canım siz hayırdır? Hayırdır yani. Böyle soruları duymak istemiyorum. Bak yemin ederim size şuradan Mehmet'i çağırırım. Mehmet'le yüzleşirsiniz. Mehmet beni korur. Beni koruyan erkekler var. Benim erkek arkadaşlarım beni koruyor. Öncelikle ben çok kibar bir kız olduğum için, biliyorsunuz ben diğer kızlar gibi değilim. Bu soruya sakinlik ve sükunetle cevap vereceğim. Öncelikle ben çok tatlıyım ve havalıyım. Havalı olmamın nedeni kahve içiyorum, Victoria'nın parfüm sıkıyorum. Yani birçoğunuzun hayalindeki hayatı yaşıyorum. Ondan ben çok havalı ve tatlıyım. Popüler kültürün kölesiyim, aynı zamanda bunu eklemiş miydim? Bilmeyen varsa söylemek istedim.
Ondan ben çok tatlı ve havalı olduğumu düşünüyorum. Yani bunu yorum atanın bence kesinlikle kıskanıyor. Sevgilisi beni görse delirirdi herhalde. <laughs> Ben yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum. Ben neden utanayım ki? Yani utanması gereken diğer kızlar. Siz neden birbiriniz hakkında konuşuyorsunuz? Ben asla kimsenin arkasından konuşmuyorum. Çünkü benim başkalarının arkasından konuşmaya ihtiyacım yok. Onlar benim hep arkamdan konuşuyor. Çünkü onlar beni çok kıskanıyorlar. Nedenini de biliyorsunuz. Çünkü ben erkeklerle çok iyi anlaşıyorum. Ben hiçbir zaman utanılacak bir şey yapmadım. Erkeklerle iyi anlaşmak suçsa o zaman beni hapse atın. <laughs> Erkeklerle yakın arkadaşım diye bana lütfen böyle yapmaktan vazgeçin. Bu kadar drama queenlik yapmanıza gerek yok ilgi çekmek için, tamam mı? Bütün ilgi sizin üstünüzde olmak zorunda değil. Bütün ilgi benim üstümde olacak. Canım neyden utanacakmışım ya? Mükemmel olmaktan utanılacaksa evet utanıyorum. <laughs> Ben senin sevgilinle temasta bulunmuyorum. Tamam mı? Çünkü senin sevgilin, yani aslında temasta da bulunuyor olabilirim. Çünkü senin sevgilin benim çok yakın arkadaşım. Yani insanlar yakın arkadaşlarının kucağına oturamaz mı? Ya da ne bileyim yakın arkadaşlarının omzuna çıkamaz mı? Lütfen böyle düşüncelerden vazgeç ve gerçekten beni kıskanmayı bırak. Çünkü ben onların kankasıyım yani sonuçta. <laughs> Öncelikle Mehmet'le biz sürekli birlikteyiz. Mehmet benim sıra arkadaşım. Ben Mehmet'lere gidiyorum ve Mehmet'in annesi beni çok seviyor. Mehmet'in annesi beni çok seviyor diye lütfen beni kıskanma. Mehmet'le birlikte dışarı çıkmam, gezmem. Yani günün 10 saatini Mehmet'le geçiriyorsam bununla kıskanma. Tamam sevgilisin falan, sana saygı duyuyoruz ama bu kadar da abartma olayı yani. Mehmet benim yakın arkadaşım. Ben Mehmet'le yan yana bile uyusam biz birbirimize yan gözle bakmayız. Çünkü biz onunla best friends forever, bro, brotherhood, bro yani kankayız, anlıyor musun? Sizin gibi öyle şeyler düşünmüyoruz. O benim kankam. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bak öncelikle ben senin sevgilinle temasta bulunmuyorum. Tamam mı? Ya da bulunuyorum diyelim. Yani senin sevgilin eğer ki seni bırakıp bana gelmeyi niyetlendiyse ve sırf sevgilinle temasta bulunuyorum diye konuşurken bunun suçlusu ben değilim bence. Bence sen git biraz sevgilini sorgula. Çünkü benim gibi kızlar, bilmiyorum erkekler benim gibi kızlara dayanamaz herhalde. Yani diğer kızlar gibi olmadığım için onlar bende farklı bir cevher görüyorlar. Bakın arkadaşlar, hepiniz demişsiniz ki tatlı değilsin, tatlı değilsin. Madem tatlı değilim, neden bütün erkekler benimle yakın arkadaş? Neden bütün erkekler benimle dışarı çıkmak istiyor? Bak bir daha bana tatlı değilsin dersen yemin ediyorum ki bak o basketbol sahasının ortasına senin saçını başını yolarım ya. Canım zorlama falan yok. This is natural yani. Bu bir doğal beauty, doğal bir güzellik. Kıskanma. Ya kıskanma. Abi ben kıskanma demek için falan mı çağrıldım buraya abi ya?
<laughs> Yani evet, dünya benim etrafımda dönüyor galiba. <laughs> Yoksa neden yakın arkadaşlarım üzüldüğüm zaman bana çikolata sütü alsınlar ki? Ha, benim etrafımda mı dönüyor bilmiyorum ama yakın erkek kankalarım benim için her şeyi yaparlar. Öncelikle evet, dünya benim etrafımda dönüyor. Çünkü ben istediğim her şeyi elde edebilen bir insanım. Özellikle ben sevgilisi olan erkekleri aşırı derecede beğeniyorum. Yani çünkü hani zaten normal erkekler bana hep aşık oluyor. Normal erkeklerin aşık olması biraz bir süreden sonra sıkıyor ama sevgilisi olan erkeklerin aşık olması bence çok büyük bir başarı ve ben bunu da başarabiliyorum. <laughs> Bana diyorlar işte neden böyle yapıyorsun falan ama hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz. Gerçekten üşüyor muyum? Arkadaşlar bakın, tamam mı? Ben üşüyorum. Ben üşüyen bir insanım. Yani bunu size nasıl anlatabilirim? Ben de demir eksikliği var ve ben bu yüzden çok fazla acı çekiyorum. Her sabah kalktığımda üşüyorum, her akşam üşüyorum. Biliyor musunuz, ben yazın bile battaniyeyle uyuyorum. O yüzden lütfen böyle şeyler söylemeyi bırakın. Çünkü kalbimi çok kırıyorsunuz. Ceketimi çıkarabilir miyim? Benim en sevdiğim futbolcu. Ben futbola çok fazla ilgi duyuyorum. Hatta biz bizim erkek kankalarımla birlikte bazen PlayStation attıktan sonra UEFA falan oluyor. Onları izliyoruz. Benim en sevdiğim futbolcu tabii ki Arda Bektaş. <laughs> Pardon arkadaşlar, Arda Turan. <laughs> Evet, keko erkek seviyorum. Hem de çok seviyorum. Çünkü keko erkekler çok güçlü, dinamik ve sevdiği kişiyi sahiplenen bir insan oluyor. Eğer keko erkekler varsa bana mesaj atabilirler. Kullanıcı adım Prenses Sude 98. Biyografimde saçma saçma emojiler var. Yani bana mesaj atabilirsiniz keko erkekler lütfen. Öncelikle benim kimseyi gömmek gibi bir amacım yok. Ben sadece doğruları söylüyorum. Yani ben erkeklerin göremediği şeyleri erkekler görsün diye söylüyorum. Erkekler de benim söylediklerimin hak veriyorlar ve farkına varıyorlar. O yüzden lütfen bana kıskançlık yapmayın. Ben erkeklerin yanında kız arkadaşlarımı gömmüyorum. Bana iftira atmayın kıskançlıktan. Tamam mı? Yani siz erkeklerle anlaşamıyorsanız, siz erkek egemenliğine inanmıyorsanız, ben erkek egemenliğine inanıyorsam, kavanozumu açtırıyorsam Mehmet'e, siz kavanozunuzu Mehmet'e açtıramıyorsanız neden ben kadınları gömmüş olayım ki? Lütfen kapa çeneni. Üf, ne salak salak sorular. Bu soruları kadınlar mı hazırladı? Yani hiç erkek soruları gibi değil. Biz bro ortamında bu tarz konuları konuşmuyoruz. Öncelikle ben kimseyi gömmüyorum. Eğer ki bir arkadaşım yanlış çakma bir marka giydiyse ve ben bunun çakma olduğunu topluluk içinde söylüyorsam bu benim yanlışım değil. Bir düşüneyim. Geçen doğum günümde Ahmet bir tane almıştı. Onun öncesinde yani yaklaşık 5-6 tane Nike Pro Tight'ım var. Ama bunun konuyla ne alakası var? Siz bize buraya soru sormak için çağırdınız. Nasıl sorular bunlar ya? Öncelikle tight giyiyorum diye beni linçlemeyi bırakın. Tamam, ben basketbol sportif bir kişilik olduğum için, spor yapmayı çok sevdiğim için habire tight giymek zorundayım. Yani etek mi giyeceğim arkadaşlar? Saçma saçma.
Etek mi giymemi bekliyorsunuz? Saçmalamayın lütfen. Ben etek falan giymem. Etek giymek, bir kere eteğin içinde nasıl rahat edebiliyorsunuz ki? Nasıl koşabiliyorsunuz? Nasıl zıplayabiliyorsunuz? Nasıl hoplayabiliyorsunuz? Benim sürekli hoplamam, zıplamam lazım yani. Ben etek falan giyemem yani. Lütfen. Bilmiyorum, saymadım yani. Oturup dolabımdaki kıyafetlerimi sayacağım. Aa, ezik misiniz ya? Ben siz gibi ezik miyim? <laughs> Öncelikle bana ilgi verilmediği bir zaman düşüneyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bana her zaman ilgi verildi ve ben her zaman ortamın göz bebeğiydim. Yani aslında benim ekstra yaptığım bir şey yok. Burada gerçekten suçu bana atmayı bırakın. Yani ben bu kadar tatlı, minnoş bir insansam ve erkekler bunu beğeniyorsa benim nerede suçum var? Lütfen biraz mantıklı düşünün. Yani bana yüklenmek yerine neden beni beğenen erkeklere yüklenmiyorsunuz? Bak kızım, ben hiçbir zaman ilgi çekmeye çalışmadım. Çünkü her zaman ilgiler benim üstümdeydi. Yani buradan az önceki arkadaşıma da böyle sorular sormuşsunuz. Tamam mı? O kızın da üstüne gitmeyin. Sizin hepinizi yakalarım, yırtarım, tamam mı? Sonra da ağlarım beni dövüyorlar diye ve bütün erkekler ilgisini bana verir. <laughs> İlgi çekmeye çalışmamın nedeni önceden bana ilgi verilmemesi miydi? Çok güzel bir soru. Galiba bu soru bir erkek sordu. Yani benim ilgi almadığım bir zaman dilimi yok. Küçükken bile herkes bana ilgisini versin diye sürekli ağlardım. Sürekli, yani doğar doğmaz zaten ağlamaya başlamışım. Bir ağlama krizi. İşte doktorlar mı dersiniz, hemşireler mi dersiniz, herkes beni susturmaya çalışmışlar. Öyle travmatik bir tarafım da olmuş yani. Küçükken bile çok ağlıyormuşum. Ya bana hep ilgi verildi arkadaşlar. Yani bir tweet atıyorum, yazıyorum şöyle kendimi çekiyorum. <laughs> Sevgililerinizi saklayın yoksa beni görürse sizi bırakırlar. Ya da şey yazıyorum işte sevgilinizi elde etmem kaç dakika falan. Böyle bazı gelip <laughs> yorumlarda toplanıyorlar. Aslında sizin bana teşekkür etmeniz gerekiyor. Çünkü ben size erkek süzgeçliği yapıyorum. Ben sizi öyle tehlikeli erkeklerden kurtarıyorum. Hepinizin bana teşekkür etmesi gerekiyor. Ben mükemmel bir insanım. Benim en büyük hobim, ben sabah uyanıyorum öncelikle. Fake hesabımdan sevmediğim arkadaşlarıma kötü yorumlar atıyorum. Özellikle video çeken insanlara kötü yorum atmayı çok seviyorum. Kadın düşmanlığı yapanların yorumlarını beğeniyorum. Ama ben kesinlikle kadın düşmanı değilim. Ben sadece böyle kendini çok belli etmeyi seven kadınları sevmiyorum. Ondan sonra okula gidiyorum. Okulda kesinlikle yani cam açıldığı zaman kavga çıkartmam gerekiyor. Çünkü ben bunun için hani doğmuşum. Beni buna programlamışlar. Çikolatalı süt içmeyi seviyorum demiş miydim bilmiyorum ama yani bu üstümdeki sweatshirt'ın bol olmasının nedeni bu Ahmet'in sweatshirt'ı. Evet, Ahmet'in sevgilisi olabilir ama biz Ahmet'le kardeşten öteyiz ve sevgilisinin de bizi kıskanmaması gerekiyor. Bol sweatshirt'leri seviyorum. Bol olmasının nedeni kankalarımdan alıyorum her zaman. Öncelikle ben sabah uyanıyorum. Sabah uyanır uyanmaz aynada bir kendime bakıyorum ve diyorum ki ne kadar farklı bir kızım. Ben diğer kızlar gibi değilim. Ben hepsinden farklı ve özelim. Çünkü ben erkeklerin dilinden anlıyorum diyorum. Daha sonrasında ise böyle apar topar saçlarımı topluyorum ve asla ama asla makyaj yapmıyorum. Ben makyaja karşı bir kişiliğim. Bazen şöyle yapabiliyorum. Okuldan kaçıyorum ve Mehmetlerle birlikte PlayStation'a gidiyorum. Çünkü abi sınav her zaman olur ama Mehmetlerle ortam bir daha asla bro ortamı olmaz. Çünkü bir kere bu bro ortamını yakaladığında bir daha kaçırmaman gerekiyor.
Sonra okulla işte bazen bazı okul günlerinde böyle tatlı kızları, yani kendini tatlı sanan, kıskandığım, ya ay kıskandığım değil de yani kıskandığımı düşünen kızları zorbalık yapıyorum. Diyorum ki aha, bu makyaj mı yapıyorsunuz, ezik misiniz ya falan yapıyorum. Öyle yani benim hobilerim bunlar: ağlamak. Ya ben ağlamayı çok seviyorum çünkü ağladığım zaman gözlerim şişiyor ve yakın arkadaşlarıma fotoğraf atıp kanka bak ağladım yazıyorum. Onlar da ilgilerini bana veriyorlar. Başka hobim yakın erkek arkadaşlarım. Benim erkeklerle de aram iyi ama ben daha çok kızlarla takılıyorum. Çünkü üçlü bir kız arkadaş grubumuz var. Diğerleri işte Pelin'le Nazlı. Pelin'le Nazlı nasıl diyeyim ki? Onlar biraz benden farklılar ya da ben onlardan farklıyım. Yani işte onlar böyle çok sağlıklı hayatları var. İşte derslerinde başarılılar. Kızlarla iyi anlaşıyorlar ama ben kızlarla iyi anlaşamıyorum. Çünkü kızlar beni anlamıyor. Ya ben biraz daha böyle şey yatkınım. Erkeklerle anlaşmaya yatkınım. Ama erkekler benimle arkadaşlık kurmuyor. Erkekler hep benimle sevgili olmak istiyor ve ben erkeklerle tamam sevgili olmak güzel bir duygu. Takılıyorsun, geziyorsun, parasını yiyorsun falan ama bir noktadan sonra sıkıyor. Biraz erkek kanka istiyorum. <gasps> Arkadaşlar Allah korusun. Niye böyle şeyler soruyorsunuz ya? Erkekler yok olsa bir kere tamam mı? Bu dünyanın çekilebilir hiçbir yanı kalmazdı. Çünkü erkekler biliyorsunuz ki yani bunu nasıl toparlayabilirim bilmiyorum ama erkekler bizden bir tık üstün oldukları için mesela ben kavanozu tek başıma açamıyorum ama Ahmet'e veriyorum, Ahmet açabiliyor. Ya da ne bileyim ben ayakkabılarımı bağlayamıyorum. Çünkü biliyorsunuz yani bu ellerle bunları yapmak çok zor ama Ahmet benim ayakkabılarımı falan bağlıyor. Ondan erkekler yok olmasın arkadaşlar. Yani erkek bu nasıl bir soru arkadaşlar ya? <laughs> Bakın siz ne diyorsunuz ya? Beni bir üşüme tuttu arkadaşlar. Yok erkekler yok olsun, erkekler yok olsa ne yapardım falan. Ya böyle sorular hoş mu arkadaşlar? Böyle sorular hoş mu? Neden beni üzecek sorular soruyorsunuz arkadaşlar? Allah'ım sen erkekleri koru, erkekler yok olsa ben kimlerle futbol oynarım?
Kadınlarla.
Aa, öyle mi? Aa, ben hiç duymadım. Ben sadece kadınlar voleybol oynayabiliyor zannediyorum.
Erkeklerden gözünü ayırırsan bir şeyleri görürsün.
Okey. Okey ama yani kadınlar erkekler kadar iyi oynayamadığı için o yüzden demek ki kadın futbol takımları duyulmuyor.
Kafana yazık yeminle.
Öncelikle tüm erkekler yok olsa ben kendimi gerçekten çok kötü hissederdim. Çünkü erkekler benim için çok kıymetliler. Yani düşünsene hani bir gün uyanıyorsun ve hiçbir erkek sana ilgi göstermiyor. Bütün ilgi senin üstünden çıkmış. Gerçekten çok travmatik. Konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Benim gidip biraz Ahmet'le gezmem lazım. Ahmet'le kızların dedikodusunu yapmam lazım. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Lütfen benden nefret etmeyin. Çünkü herkesin beni sevmesi lazım. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Of ya!
Beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi benim acele çıkmam lazım çünkü biliyorsunuz saat geçti. Okuldan gizlice geldiğim için Mehmetlerle birlikte PlayStation atmaya gitmem gerekiyor. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Benim birkaç işim var. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öncelikle beni konuk ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Hepiniz beni çok seviyorsunuz biliyorum. Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öpüyorum size. Bay bay.